Yani oyunu öyle bakmak lazım. Biz tabii Galatasaray yavaş gibi gözüküyor, şu gibi gözüküyor ama gene mi?
Evet, bir son dakika gelişmesi var. Galatasaray'da Sacha Boey Sivasspor maçında yok. Hafif ağrıları olan yıldız oyuncu Sivas kafilesinde yer almadı. Bir önceki Konyaspor maçında da Sacha Boey, değerli izleyenler, kadroda yoktu. Kart cezalısıydı. Bu kez de ağrılarından dolayı Sacha Boey oynayamayacak. Torreira geri dönüyor ama Sacha Boey sakatlığından dolayı Sivas kafilesinde Galatasaray'da yer almadı. Kafile açıklandı ve Sacha Boey yok. Önemli bir eksik olacak Galatasaray adına.
Büyük olasılıkla Kaan orada oynayacak. Torreira, Kerem Demirbay olur. Ndombele'yi bekletir.
Muhtemelen.
Muhtemelen o şekilde olacak. Çünkü Sivasspor çıkışları falan Konyaspor'a benzemiyor yani. Daha farklı. Hep şeyden çıkıyorum yani ben. Kayseri Antep maçından, Sivas maçından yola çıkıyorum. Çok hakikaten topu kontrolünde ve çıkışlarında biraz iyi bir takım. Konya'da seyrettiğimiz kadarıyla bahsediyorum. Ben zor bir maç mıdır? Zor. İklim şartları, hava şartlarını bilmiyoruz orada ne şekilde. Sert havadır mutlaka ama yağış var mıdır, yok mudur? Zemin Sivas'ın her zaman için iyiydi. Yani çok kötü kötü bir zeminlerle karşılaşmadık.
Hemen bakayım ben de hocam.
Galatasaray kadrosu belli. Herhalde Icardi'siz oynayacaklar tekrardan.
Evet, Icardi yok.
Orada Halil'le mi başlar tekrardan, Zaha'yı çekip Tete, Kerem mi yapar? Ki bence en akıllı Sivasspor'a karşı, o müdafaya karşı belki öyle daha iyi olabilir. Tabii ama biz sadece aklımızdan geçenleri veyahut da olabilir üzerinden çıkıyoruz. En nihai kararı tabii hoca veriyor.
Hocam maç esnasında yarın Sivas'ta havanın 4 derece olması bekleniyor ve kar yağış var.
Kar yağ, şimdi Sivas'ta kar yağdığı zaman ılıman oluyor. Çok susuyamaz. Bakma 4 falan diyorsun ama
Ya Sivas'ta kar, Antalya'da yaz güneş gibi işte yani doğal bir hava olayı diye bakmak lazım.
yani şimdi orası <coughs> eğer kar olursa, çok fazla yağarsa zeminin ağırlığından konuşabiliriz ama öbür türlü de ben çok fazla bir şey diyorum. Bu elin olması her zaman için size etkiler tabii. Şimdi bir Kaan'ın oyununda şimdi herkes Kaan kardeşimizi öyle bir anlatıyor ki. Abi bu Kaan önceden de böyleydi. Yeni değildi ki bu Kaan.
Muhtemel 11'de şu anda ekranda. Kalede Muslera, Kazımcan, Abdülkerim, Nelson ve Kaan Ayhan savunmada. Kerem Demirbay'la Torreira savunmanın önünde. Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Zaha en uç noktada da Halil Dervişoğlu bekleniyor Galatasaray'da. Hocam söylediğiniz gibi Kerem Demirbay, Torreira savunmanın önü gibi görünüyor.
Benim şahsi fikrim Zaha, oraya da Torreira.
Nasıl?
Zaha santrafor Halil'in yerine, Zaha'nın yerine de Torreira diyorum.
Tete.
Tete.
Olabilir.
Bence daha iyi verim alır.
Zaha'nın zaten santrafor bu var.
Oynamışlığı da çok var. Yani 2-3 maç değil, epey bir oynamışlığı var. O tarzda Sivas'ın o dinamik stoper hattına Daha da
Orta saha böyle olur değil mi?
orta saha büyük olur. Bu takım bu şekilde olacak. Bir tek orada işte Halil'in mevki, yani tek bir yerde oynarsınız, değişikliği yaparsınız ki ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum tekrardan. Tete'nin orada oynaması, çünkü o koridor iyi çıkıyor. Sivas'ta santrafor oynadığı zaman Zaha'da oradaki ikili mücadelelerle, stoperlerle hem boğuşma hem dribling açısından Galatasaray için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ama tabii nihai karar gene hocanın. Evde oynanan maçta belki Halil'le oynarsınız çünkü çok daha fazla. Burada git geli olacak bu maçın.
Peki Barış Alper olsaydı hocam Barış mı oynardı sol bekte sizce?
Yani Sivas'ta git geli.
Yoksa yine Kazımcan şans bulur muydu?
Ben Barış oynardı.
Kart cezası Barış Alper, onu
Tabii.
Bence de Barış oynardı.
söyleyelim.
Barış oynardı. Burada sizinle işte <coughs> tek bir handikapa kaldınız. Bakın.
Abi Barış geçici olarak başladığımız süreç Barış'ta kalıcı olur mu?
Bekte çıkabilir. Yaşayabilirsiniz.
Yok çünkü neden? Ferdi de biliyorsunuz.
Uzun vadeli yaşayabilirsiniz.
Öyle öyle diye diye adam sol bek oldu.
Şimdi buradan oyunu okuması Barış'ın daha iyi olabilir. Çünkü cepheden görüyorsunuz. Öbür türlü de dağınık olduğunu hep biliyoruz, söylüyoruz. Yırtıcı bir... Bunun Barış'ın en büyük özelliği, şu andaki özelliği, yani bekten demiyorum, pozisyon bilgisinden değil, çabuk ve agresif bir oyuncu olması.
Hocam yalnız oyuncu isteği de önemli. Şimdi mesela bizi değil mi? Neredeyse Avrupa Şampiyonası'na götüren gollerden bir tanesini attı. Bence en değerlisini attı Hırvatistan'a karşı deplasmanda. Şimdi oyuncu hücumu seven bir oyuncu. Zaten o şekilde hani yetişmiş bir oyuncu ama şimdi savunmaya dönmek geçici olarak tamam ama temelli işler mi emin değilim.
Ama şimdi oradaki o senin söylediğin çok farklı bir oyun. Biz orada hiçbir şey oynamadık. Sadece bekledik. Kaç tane de pozisyon yakaladın o şekilde.
Hayır benim anlamadığım Abdülkerim sol ayaklı bir stoper.
Evet.
Oynarım ama mutlu olmam dedi değil mi?
Kullanmamak lazım.
Yani ekrana şuraya da getirebilirsek. Yani bakın Abdülkerim iki adım soluna gidecek. Barış'ı bir kilometre öteden getiriyorsun. Oraya koyuyorsun adam oynuyor. Mutlu bir de. Benim anlamadığım o. Yani nasıl oluyor?
Ama şimdi bak
Sen bir sol tarafa gideceksin. İki adım sola değil mi? Bana ne diyor rejiden yönetmen? Biraz sola kay diyor değil mi? Kadraj için.
<laughs> o tabii farklı.
Onun kadar yani benim sola kaydığım kadar Abdülkerim sola kayacaktı.
Ama Serdar abi işte
Anlamadığım nokta
en iyi oynadığım yerde oynayayım düşüncesi vardır oyuncuda.
abi günümüz futbolunun yetişmiş topçuları, futbolcuları eski usul, eski nesil topçular değil. Çok farklılar.
Yani değişkenlikler yaşıyor. Mesela biz Riera'yı da sol açıktan sol bek
Çok farklılar abi bak.
Tamam
yaptık.
Bak benim
doğrudur ama şöyle savunayım ben Abdülkerim'i.
oğlan santrafor başladı. Sol açık oynadı. 10 numara oynadı, 8 oynadı, 6 oynadı. Şimdi stoperde oynuyor. Bir de sol bek oynadı.
Senin olan Zaynutdinov gibi.
Ama bunu niye yapıyorlar? Bunu altyapı hocaları bilerek yapar, o bilir.
30 sene evvel öyleydi hep. Hep öyle çalışırlardı.
Bak bilerek yaparlar.
Şimdi bize yeni geldi onlar.
Her mevki alışık olsunlar diye.
Kaleci bile oynatırlar.
Ama Abdülkerim yeni nesil futbolculardan.
Ama
O yüzden çabuk uyum sağlıyor.
Şimdi Serdar,
şöyle Serdar abi, şimdi
Bir iki adım solda da oynayabilir bence de.
sana şuradan
transferi konuşuluyor ya. Hani Abdülkerim'i izlemeye gelenler oldu. Her maç söyleniyor. Bence bu arada transfer yapacak Avrupa Şampiyonası'ndan sonra. Ben öyle düşünüyorum.
Ha beni buralarda görsünler bir gideyim.
Yani öyle düşünüyor da
şimdi
O başka.
olabilir oyuncu.
şöyle anlatayım ben size daha iyi
Yani bu arada Abdülkerim kötüleme bayıldım bir futbolcu.
algılamamız için söyleyelim. Barış'ın en büyük olayı nerede oynuyor? Galatasaray'da oynuyor. Galatasaray nasıl oynuyor? Yarı sahada oynuyor. Değil mi?
Evet.
Senin burada çok fazla atak yeme şansın fazla mı? Değil.
Değil.
Değil. Ve sen
O yüzden sana böyle ara pas attım hocam ben.
kapatma aksiyonların çok fazla.
<laughs>
Senin sol stoperinde fazla. Avrupa maçlarında oynadığın zaman bu sefer gitgeller daha fazla oynuyor. Şu anda Barış'ın canlı da izledim ben onu orada oynadığı dönem ve televizyondan da izlediğim zaman. Tamam, itmelerde bir sıkıntıları var. Gayet normaldir bu. Gayet normal. Pozisyon bilgisi de. Fakat o neyden faydalanıyor? İşte agresif olması ve çabukluğundan faydalanıyor. Ve şeyi sağ önünde görüyor. Sağ önünde. Yani şey gibi değil. Santrafor veyahut da forvet oynadığı zaman değil. Çünkü top arkanda alacaksın, dönüyor ama bu şimdi bütün herkes önünde. İstediğin gibi de oynama şansın fazla.
Yani sol stoperden sol bek yaratmak çok sıkıntılı ama sol açıktan
Olabilir. Olabilir. Tabii. Sağ açıktan da aynı yapabilirsin.
daha kolay.
Olabilir. Mesela bak Kaan'dan bahsediyoruz.
Yani bu oraya yakın olmasıyla ilgili bir durum değil.
Şimdi Kaan'dan bahsediyoruz. Kaan orijin orta sahadır. Yetişmesi orta sahadır Schalke'den. Yetişmesidir. Ondan sonra Düsseldorf'a gitmiştir. Stoper oynamıştır. İlk önce sağ beki nerede oynamıştır? Schalke'de Galatasaray'a karşı oynamıştır. 3-2'lik maçta. Anlatayım mı daha Kaan'ın meziyetlerini?
Ali Gültekin, Ali Hoca da biliyorsun bekten santrafor oldu.
Çok var öyle.
Tabii tabii.
Çok var öyle. Onun için
Bir ara Toshack döneminde Ertuğrul Sağlam forvetten
İşte onu diyorum yani ya aradaki bak şimdi
aynen.
savunmacı olmuş.
şey Abdülkerim bir sola kayacak olmuyor ama bir kilometre öteden neredeyse lafın gelişi tabii tırnak içerisinde.
Var işte aradaki farklılıklar var tabii.
Demek o mevkiye yakınlık da değil özelliklerle ilgili bir durum değil mi hocam?
Şimdi tabii. Şimdi Falcao Götze de santrafordu geldi stoper oldu.
Evet.
Önceden de oynamıştı. Yani değişik Ertuğrul da aynı.
Ertuğrul Sağlam.
Yani bu tarzdaki oyuncular çıkıyor.
Az önce söyledim.
Araştırmalar iyi midir? Olması gerekir mi? Evet ama şimdi ileride Galatasaray bir bek kazanabilir bu şekilde. Bana sorarsan Kazım'dan filan da. Kazım da mesela devşirme bektir.
İşte ben ondan söylüyorum.
O da sol önde oynayandır.
Sol ön.
Ferdi de ilerilerden geldi oraya.
Tabii Ferdi zaten
10 numara başladı.
Bak Ferdi de ilerilerden geldi.
10, 8, 6, 4, 2 oldu.
Şimdi Kerem Demirbay. Biz Kerem Demirbay'ı sen de ikimiz uzun süredir tanırız hocam. Normal şartlarda Kerem Demirbay Mertens'in yerine de oynayabilme özelliği var.
aynen öyle. Orada zaten.
Aslında oynayabilir de belki de bazı.
Orada zaten esas mevki orası.
Asıl yeri orası. Kerem'in, Demirbay'ın asıl yeri orası. Bizim ilk Kerem'i konuştuğumuz dönemlerde ben çok iyi hatırlıyorum.
2012.
Beşiktaş'a gelecekti. Sonra Beşiktaş'ta biri Fikret Orman'a dedi ki bu adam Beşiktaş'ın futbolcusu değil dedi.
2012.
Kaç yılında?